bin dokuz yüz elli yedi yılının temmuz ayı, Hindistan'ın Kerala eyaletinde sıradan bir gün. İşleriyle meşgul olan insanlar sokaklarda yürüyor ve birden yağmur yağmaya başlıyor. Aniden insanlar bağırmaya başlıyor ve korku içinde kaçışıyor. Her şey sanki bir korku filmine dönüşüyor. Çünkü gökten düşen yağmur damlaları parlak kırmızı renkte ve bu bir korku filmi değil. Olan biten her şey gerçek. Pencerenizden dışarıya baktığınızda gördüğünüz tanıdık manzarayı hayal edin. Manzaranın yavaş yavaş kızıla dönüştüğünü görseniz nasıl olur? Yağmura yakalananların kıyafetleri pembeye dönüşürdü. Benim ilk düşüncemse şu olurdu. Kıyamete hazırlıklı olmalıydım. Ancak kızıl yağmurun mantıklı bir açıklaması var. İlk başta bilim insanları yağmur damlalarının bir göktaşı patlaması sebebiyle kızıla boyandığına inanıyordu. Ancak bir sonraki çalışma farklı bir teoriyi getirdi. Yağmur rüzgarın taşıdığı yosun sporlarıyla boyanabilir. Sporlar yağmur bulutlarıyla karışır ve sonuçta güzel ama çok korkutucu bir resim ortaya çıkar. Kızıl yağmur. Buna şaşıracaksınız ancak insanlar artık bu doğa olayına alıştılar. Çünkü kızıl yağmur bu bölgede oldukça yaygın görülen bir şey. Yerel halkı korkutan başka bir yağmur tipi de Washington ve Oregon yakınlarında meydana geldi. Beyaz renginden dolayı sütlü yağmur denilen bu doğa olayı bilim insanlarını şaşırttı. Yağmur suyunu analiz etmelerine rağmen nedenini çözemediler. Biraz kafalarını kaşıdıktan sonra iki tane teori öne sürdüler. Rüzgarlar Rusya'daki aktif bir yanardağdan külleri taşıyor olabilirdi. Küller suyla karıştığında yağmuru beyaza boyuyordu. Ya da belki de bu yağmur Güney Orta Oregon'daki bir gölden taşınan tozlar yüzünden bu renkteydi. Acaba başka hangi renklerde yağmur yağar? iki bin iki yazında Kalküta yakınlarında yeşil renkte yağmur yağdı. Su bir çeşit aside veya tehlikeli bir sıvıya benziyordu. Ama bu yağmur zararsızdı. Çiçeklerden ve mango poleninden oluşuyordu. Bir de yağmurun çok da iyi olmayan bir bileşeni vardı. Arı dışkısı. Benzer bir yağmur Moskova'da da meydana geldi. Yalnız bu seferki polenler huş ağaçlarından geliyordu. Dışarı çıkıp siyah bir yağmur yağdığını görsem herhalde dünyanın sonunun geldiğini düşünürdüm. Ama arabasını henüz yıkamış biri değilseniz siyah yağmur da zararsızdır. Siyah yağmurun nedeni suya karışan volkanik ve hatta kozmik tozlardır. Ama yeni yıkadığınız arabanız ya gezegenimizin içinde milyonlarca yıldır bulunan toz parçacıklarıyla ya da uzayda uçuşan ve tüm güneş sistemimizden daha yaşlı olabilecek tozlarla kaplanır. Hangisi olursa olsun yine para vererek arabanızı yıkatmanız gerekir. Bir gün Rusya'nın güneyinde kahverengi yağmur yağdı. Yerel halk çok endişelendi ve havayı kirletenin zararlı maddeler çıkaran fabrikalar olduğunu düşündüler. Ancak kahverengi yağmur suyunu analiz ettikten sonra suçun yine tozda olduğu ortaya çıktı. Bu sefer yağmur gerçekten uzun bir mesafe kat etmişti ve ta Afrika'dan gelmişti. Ancak korkutucu olanlar sadece renkli yağmurlar değildir.
Hepimiz gökten para yağmasını hayal etmişizdir. İşte bu bir Rus kasabasında gerçekten yaşandı. bin dokuz yüz kırk yılında gömülü bir hazineden çıkan binden fazla gümüş para güçlü bir kasırga tarafından havaya kaldırıldı ve ardından küçük bir kasabaya yağdı. Madeni paraların geçmişi on altıncı yüzyıla kadar uzanıyordu. Şu anda hazinenin toplam değerini hesaplamak zor ama bu kesinlikle tarihteki en değerli yağmurdu. Havada da aynı madeni paralar gibi bir bozukluk olduğunu söylemiş miydim? Belki de hiç söylemesem daha iyi. Peki ya madeni para yerine gökten elmas taneleri düşseydi? Bu bir fantezi değil, gerçek. Yalnız bu bizim gezegenimizde olmuyor. Elmas yağmurları Jüpiter ve Satürn'de oldukça yaygın bir şeydir. Bilim insanları bu iri damlaların çapının bir santimetreden daha büyük olabileceğini söylüyor. Yani bu taşlar bir yüzük için oldukça büyük. Elmas, atmosferik karışım ve gök gürültülü fırtınalar nedeniyle çok yüksek irtifalarda oluşuyor. Ancak bu gezegenler gaz devleridir. Bu yüzden gökyüzünden düşen elmaslar gezegenin sıcak çekirdeğine ulaşır. Orada erir ve buharlaşıp tekrar göğe yükselir. Süreç de yeniden başlar. Bazen yağan yağmurun içinde yulaf, çavdar, çiçekler ve diğer bitkiler de olabilir. Örneğin bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Fransa'nın Otret şehrinde havadan meşe yaprakları yağmıştı. Hava oldukça açık ve güneşli olduğu için yerel halk bu yağmura son derece şaşırmıştı. Ancak yapraklar yine de birden gökyüzünde belirerek bir süre boyunca yağmıştı. Bunun nedeni altı gün önce bölgede meydana gelen ve meşe ağaçlarının yapraklarını koparan güçlü bir hortumdu. altı gün boyunca esen rüzgar yaprakları tekrar yere düşürene kadar gökyüzünde sürükleyip yağmur halinde yağdırmıştı. Dünyadaki en yaygın ikinci fobi araknofobidir. Yani gökten su yerine örümcekler yağması çok sayıda insanı korkutabilir. İyi de örümcekler havaya nasıl karışır? İster çitlere olsun, ister uzun boylu bir bitkiye olsun, örümceklerin yüksek yerlere tırmanma huyu vardır. Tırmandıkları yerin en tepesine ulaşan örümcekler ise ağlarını örmeye başlar. Ağları o kadar hafif ki hava akımları hem ağı hem de örümceği gökyüzüne yükseltir. Adeta örümceklerin hava dalışı yapmasını sağlar. Örümceklerden hoşlanmıyorsanız bu paraşütçüler muhtemelen ürkütücü olurlar. Ancak örümceklerle dost olan biriyseniz endişelenmenize gerek yoktur. Çünkü bu olağan dışı yağmurda örümceklere bir zarar gelmez. Yavaşça yere inerler, kendi yollarına giderler ve sizi korkutmak isterler. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında Colorado Evans'taki birkaç evin üstü mısırla kaplandı. Yerel halktan biri bahçesine en az birkaç ton mısır tanesinin yağdığını iddia etti. İşin tuhaf yanı bölgede bu doğa olayına sebep olabilecek bir mısır tarlasının olmayışıydı. iki bin bir yılında ise Kansas'ta mısır kabukları yağdı. Yerel haber kanalları elli ila yetmiş santimetrelik mısır yapraklarının Wichita kasabasının ana caddelerini kapladığını belirtti.
Meyve yağmuru. Kulağa garip geliyor ancak İngiltere'deki küçük bir kasabanın insanları birkaç dakikalığına gökten elma yağdığı şikayetinde bulundular. Elmalar da oldukça büyüktü ancak neyse ki birkaç araba dışında kimse zarar görmedi. Doğal olarak yerel halk meteorologlardan buna bir açıklama getirmelerini talep etti. Sonunda herkes güçlü bir rüzgarın elmaları yakındaki bir meyve bahçesinden koparıp kasabaya yağdırdığına ikna oldu. Ancak bazı yerliler elmaların bir uçaktan düştüğüne inanıyordu. Peki ya yiyecek olmayan şeylerin yağmuruna ne dersiniz? bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Florida kıyılarını çok sıra dışı bir dolu fırtınası vurdu. Dolu sadece golf topu büyüklüğünde değildi. Gerçekten golf topu yağmıştı. Haberlerde belirtildiği üzere gökten onlarca ama onlarca golf topu düşmüştü. Bu tip bir dolu ciddi yaralanmalara ve hasara neden olabilirdi ama neyse ki kimse zarar görmemişti. Yalnız bu doğa olayı bir sürpriz değildi. Bu bölge bir sürü golf sahası barındırmasının yanı sıra golf toplarını havaya kaldırıp tekrar yere yağdırabilecek güçlü rüzgarlarla ünlüdür. Ama herhalde görebileceğiniz en harika yağmur meteor yağmurudur. Adına rağmen meteor yağmurları tamamen zararsızdır. Bu yağmurlar çok sık olur ve gece gökyüzünde belli bir noktada görülürler. Yıl boyunca toplamda yaklaşık yüz on iki meteor yağmuru olur. Mesela saatte yaklaşık üç göktaşının düştüğü Alpha Centaurids meteor yağmuru buna bir örnektir. Ancak bu doğa olayının en hareketlisi Orionid meteor yağmurudur. Bu yağmur Halley kuyruklu yıldızıyla bağlantılıdır ve genellikle Ekim veya Kasım aylarının başlarında meydana gelir. Bazı yıllar saatte elli ila yetmiş tane meteor yağdığı bile olmuştur. Ayrıca sıra dışı olabilen doğa olayları sadece yağmurlar değildir. Gökten kar da yağar ve bu da tuhaf bir doğa olayı olabilir. Mesela karpuz karı gibi. Bu olaya gezegenimizin yüksek dağlarında ve kutupların kıyı kesimlerinde şahit olabilirsiniz. Buna sebep olan şey ise karlara pembe rengini veren bir tür soğuk hava yosunudur. Son olarak da sizi sarı renkli kar yememeniz konusunda uyarıyorum ve videoyu böyle bitiriyorum. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.